Ya, her şey tamam. Şimdi arkasını göstereyim.
Harika, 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 harika. Hı? Harika. Yarın aynı saatte.
Tabii efendim. Ya Bay Watterson, sizi görmemiştim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Uçlarından azıcık alınacak. Şöyle bir şeyler.
Ya, küçük bir sorun var ama efendim.
Sorun paraysa dert etme. Eşimin cüzdanında küçük bir gezintiye çıktım.
Aslında benim başka bir endişem var. Siz kelsiniz. Kel, kel, kel.
Ben kel değilim. Kellik bir şakadır.
Ya, ben kelim efendim.
Kesinlikle öylesin. Bak ben buraya saçımı kestirmeye geldim ve kestirmeden de gitmiyorum.
Ya, emin misiniz?
Evet.
Her şey yolunda mı efendim?
Önce saçımı şaka gibi kesip beni aşağıladı. Sonra da bana kel deme cüretini buldu kendinde. Bana Richard Watterson'a.
Ne zamandır böyle?
Ne?
Gerçekten mi? Kel gibi mi görünüyor?
Dostum senin kulakların yok.
Kimse bana böyle bir şey söylemedi.
O tıkaçları nereye soktun?
Hayatımda bir kere bile bana kel demediler.
Ha, demek o yüzden işe yaramıyorlarmış.
Pekala babam ne zamandır böyle?
Şaka. Kendi kel olduğu için kelliğini bana bulaştırmaya çalışıyor.
Yaklaşık 3 gündür. Baba, neden nereye memnun kalmadığını söylemedin, söylesene.
Hayal gören birine laf anlatmak için nefesimi neden harcayayım? Demek istediğim şu, oradan saçlarını kaybetmiş birine benziyorum.
Kıpırdama. Işık kafana vururken söylemek zor.
Baba cesur olup doğru şeyi yapman lazım. Larry hakkında internetten anonim olarak yorum yazalım ve hayatını mahvedelim.
Bu hem tembelce hem korkakça. Bilgisayarı uzat bakalım. Ah. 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 Şifremi hatırlayan var mı? Unuttum da.
Pekala ne yazmak istiyorsun?
Bu kuaförden mutsuz ve kırgın bir adam olarak ayrıldım.
Baba sen o kuaföre mutsuz ve kırgın bir adam olarak girdin. İnternet yorumunun kilit noktası hayatından olan bütün memnuniyetsizliği hak etmeyen birinin üstüne yıkmaktır.
Au. Au.
Ve tamamdır.
Ve gönder. Alo?
Ben Larry.
Ah, arayan Larry.
Arayan Larry.
Arayan Larry.
Ah, Larry, sen misin?
Ha, evet, Larry. İnternetteki yorumunla alakalı aradım.
Ben olduğumu nereden biliyorsun? Sahte isim kullandım.
Ya, aslına bakarsak altına Richard yazmışsın.
Ama başka bir Richard'ı kastetmiştim.
Başka bir Richard Watterson mı?
Çok yaygın bir ismim var.
Ya fotoğrafını yüklemişsin.
Aa, çok yaygın bir yüzüm var.
Yazdıkların konusunda haksızsın. Acımasızca ve yazım hatalarıyla dolu ama bana göre müşteri her zaman haklıdır. O yüzden yorumunu silersen sana ve ailene bedava saç kesimi veririm.
Ve
Ve senin gür saçların var.
Ne kadar gür.
Çok gür.
Kabul ediyorum. Şimdi siz çocuklar bana izin verirseniz tarak almaya çıkıyorum.
Ne olduğunu gördün mü? Tek yapmamız gereken Larry'i kötü bir yorumla tehdit etmek ve bedava şeyler kazanmak. Kimseye zarar vermeyen bir suç bu.
Larry dışında kimseye mi?
Zahmetsiz, zahmetsiz suç. Dostum çok fazla yedik. Biraz kemerimi gevşetmem lazım.
Benim de. Ay. Çap bir göbek.
Çek bir göbek.
Ya her şey istediğiniz gibiydi umarım. Hesabınız burada.
De ödeyeceğimizi zannetmiyorum.
Ya neden size bedavaya yemek vereceğim?
Böyle güzel bir jest yaparak 5 yıldızlı bir yorumu hak etmiş oluyorsun.
Ya, zannetmiyorum.
O zaman 4 yıldız.
Hey, yapma. Sadece tek bir kötü yorum her şeyi mahveder, biliyor muydun?
Müşteriyle tartışmaya mı giriyorsun? 3 yıldız. 2 yıldıza indirirsek belki bedava tatlı alabiliriz.
Oh.
Bir yıldızı denemek ister misin?
Ya, pekala yemeğimiz müesseseden.
5 yıldız tekrar gelirim. Tatlıları paket olarak alalım.
Ya paket yapmıyoruz.
Hı?